Kütleleri ve kutup şiddetleri eşit olan A B C mıknatısları şekildeki gibi sabit tutulmaktadır. B ve D mıknatısları serbest bırakıldıktan T süre sonra sürtünme kuvvetinin yaptığı işler sırasıyla omega bir ve omega iki olduğu verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Önce bir sürtünme kuvvetinin ne olduğunu söyleyelim. Sürtünme kuvveti neye eşittir arkadaşlar? K çarpı N. E bunu biraz daha açarsam K, M, G. Kütleler aynı, yer çekimi aynı, sürtünme katsayısı aynıysa o zaman bunlara etki eden sürtünme kuvvetleri birbirine eşittir. Bu bir. Sürtünme kuvvetleri eşit ise yapılan işi F sürtünme çarpı X'ten bulurum. O zaman bana lazım olan şey ne? X, yani alacağı yollar. Peki kutup şiddetlerinin birbirine eşit olduğunu söylemiş. Ama şuradaki mesafe daha yakın. Mesafe daha yakın olduğundan dolayı bu arkadaşın uygulayacağı kuvvet F bir, bunun uygulayacağı kuvvet F iki olacaksa e, F birin F ikiden daha büyük olduğu gayet net ve aşikar. Dolayısıyla F eşittir M çarpı A'yı yaz kardeşim. Kütleler aynı. Kuvveti büyük olanın ivmesi büyük müdür? Evet. İvmesi büyükse aynı sürede daha fazla yol alacak. Şuradaki arkadaş x bir, buradaki arkadaş x iki yolunu alacaksa kesinlikle x birin x ikiden büyük olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla sürtünme kuvvetleri aynıydı. X'i büyük olanın yaptığı iş büyük olur. Net bir şekilde gördünüz mü arkadaşlar? V birin V ikiden büyük olduğunu net bir şekilde gördük. Birinci öncül yanlış, ikinci öncül doğru. Mıknatıslar birbirinin etkisinde olduğu sürece B ve D mıknatısları sabit ivmeyle hareket eder. Sabit ivmeyle hareket edebilmeleri için bunlara etki eden kuvvetlerin eşit olması lazım kardeşim. F eşittir M çarpı A. Şimdi kütle aynı. Kuvvetler birbirlerinden uzaklaştıkça, yani mıknatıslar birbirinden uzaklaştıkça etki eden kuvvet azalır. Kuvvet azalacağından dolayı ivme de azalır. Dolayısıyla sabit ivmeli hareket değil, azalan bir ivmeyle hareketlerini sürdürürler. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnız iki E seçeneği doğrudur.